Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi benim şöyle bir sorunum var. T üç yüz R S'te yaşadım. Gaza basıyorum. Gazda böyle bir problem var. Şöyle basıyorum gaza, gördüğünüz gibi. Yaşadığım sorun bu tam olarak. Şimdi <clears throat> araştırdım biraz internetten. Bunun için demişler ki V D kırk kullanın. İçerisinde potansiyometre var bu gazın içerisinde. Oraya V D kırk kullanın. Şimdi bunun için gittim benzin istasyonuna, V D kırk alacağım. V D kırk yok. T R kırk, N D kırk böyle muadil ürünler var. Neyse abiyle konuşuyoruz orada. Petrolsinde e, kasadaki abiyle. E, oraya biri geldi işte. O sıra bizim konuşmamıza ortak oldu. Dedi benim arabada ver, vereyim. Ben az kullandım. Zaten bitik. İşin görülsün. Sen de hallet. Ben de de debriyaja sıktım. Nitekim ben de zaten gaza sıkmak için gitmiştim. Yani araştırdığıma göre e, gazda kullan, yani böyle sorunlarda bu V D kırk çözüyor diyorlar. Şimdi biz de yapacağız. Bunu sizlerle paylaşacağım.
Şimdi öncelikle şöyle bir
Gördüğünüz üzere şöyle on dört tane, toplam on dört tane vidayı e, söküyorum. Söktükten sonra tornavidanın ucuyla şu kısımdaki boşluktan şöyle kaldırıyoruz arkadaşlar. Kaldırdıktan sonra fazla hareket ettirmeden şöyle biraz sağa çekiyoruz. Çünkü içerisinde bir kablo var. Ee, size şuradan göstereyim. Yani şuradaki kablo gerilmemesi gerekiyor, kopmaması için. Bizim gazımızın potansiyometresi şu. Yani biz şu alete şöyle biraz daha yakından çekeyim sizin için. Yani biz şu alete V D kırk sıkacağız ve sorunumuz düzelecek. Görmüş olduğunuz şu boşluktan içeriye V D kırkımızı sıkacağız. Bunların normalde, e, şuralarında çubuk olanı var. Yani şöyle uzaktan sıkabiliyorsunuz. Bende o yok. Böyle abi verdi zaten. Biraz sıkıyorum oraya. Arkadaşlar V D kırkımızı sıktık. E, benim geniş, e, alana sıkmamın sebebi V D kırkın bastığımız sprey kısmının normalde çubuğu olması gerekiyor. O çubukla siz oraya nokta atış bir şekilde yağlayabilirsiniz. Ee, hazır açmışken diğer potansiyometreleri de yağlamanızda, e, fayda var. Tozunu atmanızda fayda var. Sorun şu an düzeldi. Şöyle elimle gaza basıyorum. Size de şöyle göstereyim. Sorun şu an düzeldi. Bir sorun yok. Gıcırt sesi de gitti.
Şimdi tekrardan e, söktüğümüz bütün vidaları yine yerine takıyoruz, yerleştiriyoruz.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Sorunumuz düzeldi. Hiçbir sıkıntı yok. İlk halini zaten görmüştünüz. Şu an çok hassas bir şekilde algılıyor. Sizin de böyle bir e, sorunla karşı karşıya gelirseniz, yani böyle bir sorunuz olursa şu arkadaş, şu arkadaş bütün e, işinizi görecektir. Hani hiç öyle garantiye falan göndereyim diye uğraşmayın. Kendi işinizi kendiniz halledebilirsiniz. Hem e, içiniz rahat etmiş olur. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.